Oyunsal Usular kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Emir. Evet, yine e, T H Blockhead oynuyoruz. Evet, şunları alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım ama neyse. Boşver. Biz eve gidelim şöyle. Yani fazla da odun kastık. Oha. Oha, otuz bir otuz bir. Oo, çabuk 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 boşalt. Çabuk çabuk, otuz bir olamaz. otuz bir olamaz. otuz bir olamaz. otuz bir otuz bir otuz bir. Hayır. Hayır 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 hayır. Çok uzun sürecek lan. Ah tamam. otuz bir olmadığından çok seviyorum da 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 da. Neden öyle yapıyorsun? Gitme lan, dur. Oğlum buraları kazacaksın sen. Geri. Buraları sen kazacaksın da. Kaz. Yerine odun koy. Kaz yerine odun koy. Kaz yerine odun koy. Kaz yerine odun koy. Kaz yerine odun koy. Ka kaz yerine odun koy. Kaz yerine odun koy. Kaz yerine odun koy. Kaz yerine odun koy. Kaz yerine odun koy.
Güzel. Güzel, çok güzel. Burası evin bodrum katı. Şöyle bir tane ışık koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Buraya kadar yeteceğim. on üç tane <coughs> şeyimiz var. Evet. Hmm. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kardeşim girdi odaya. Tamam. Şimdi güzel, güzel, güzel de. Şöyle bir şuradan. Oha, yüz tane. Ama biz yüz tane çubuğu nereden bulmuşuz lan? Tabii çok zenginiz artık. Aa, yapamıyor muyuz? O zaman slab. Tam bu kadar yeter. Bak. Şuraya bir tane şey yap. Ondan sonra seni kes. Ondan sonra şuraya bir tane ağaç koy. Tamam. En çok nereye gezmişiz? Şurayı gezmişiz. Hı.
Bana bayağı çok gerekecek. Ok yapmam için. Ok yay yapmam için. Şurada bir tane dikelim. Ama şunları... Hayır, ben öyle demedim. Ben bunları kazmak anlamında dedim. Şimdi birazcık daha çok kazandık. Bu ağaç sıkıntısını arkadaşım. Yerimiz yok mu? Neyi atabiliriz? Şimdi şuraya ekelim. Bunlar lazım olacaktır illa bize. Şuraya bir tane ekelim. Ondan sonra şuraya bir tane ekelim. Şunu kazalım. Sen de kazalım. Güzel. Şuraya. Şuraya bir tane ekelim. Ama şuraları kazalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Hmm. Hiç umurumda değil. Şimdi toplamaya gireceğim. Gidebilirim. Tamam. Eve gidebilirim. Çok güzel. Şunu kapatayım. Şunu şuraya alayım. Şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Tam tam üç tane kalıyor. Tamam. Hasta da psiko bebeğim.
Şuradaki çubukları oynayacağım. Umurumda değil. doksan dokuz tane çubuğum var. doksan dokuz tane çubuğumuz olması çok güzel. yüz düşünsenize arkadaşlar. doksan dokuz tane on altı. Aha. yüz on beş. Yani yüz on beş tane çubuğumuz var. <laughs> yüz on beş tane çubuk. Evet arkadaşlar. Çok yakında çok güzel oldu. Ah, hayır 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 hayır. Mutluluğun son anda düşemezsin. Yes, yes, yes. Dur. Şunu şuraya koyabiliyor muyuz? Evet. Bir kapımız da oldu. Artık çıkabiliyoruz. Tamam. Çok güzel. Merdivenlerimizi buraya koyalım. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Bay bay.